Bize göre bir sorun yok ama yine de siz bir gidin bakın. Hani bir aksaklık var mı öyle, biz geliyoruz bakıyoruz. Sabah bakıyoruz ya.
Ali Başkanım, bir öneri var mı sizin? Bir de siz öneriniz. Var mı öneriniz? Yani bizim unuttuğumuz olabilir, sizin bilginizden faydalanacağız tabii. Bu hale kadar geldik ama.
Ben hakikaten şaşırdım yani şey olarak. Ben bu kadar beklemiyordum. Yani Amasya'da kalsan böyle bir otel belki yani <laughs> 3-4 yıldızlı otel gibi bir konfor olmuş. Yani o anlamda ben çok teşekkür ediyorum hakikaten.
Bu şeyler Yani böyle bir ortamlarda evler var bazı yerler, turizm yerleri ama bu sizin gösterişin çok güzel.
Efendim?
Salih Bey bunu güzel de bir reklamını, süslemesini yaparsa, görüntülere koyarsa süper de teklifler gelir yalnız.
Evet.
Tabii derneğinizin bir telefonu falan verirsiniz.
Şey önerisi getirdiniz mi hiç başkanım? Vatandaş buraya geldi. Dağın başı burada kalacak akşam. Yeme içme veya kahvaltı köyden mi karşılayacak gelirken?
Kendisi.
Önceden gelirken izah edeceksiniz.
Kendisi. Evet, kendisi var.
Her şeyinizi kendiniz alın.
Dostum, onun bir tek yolu var. Gelirken köyden birisini sağlam tutacaksın.
Yok, tavuk yok.
Diyeceksin, ben oraya geliyorum. Orada kalacağım ama yemem içmem sana ait.
O İsmet Başkan çok güzel bir noktayı temas ettin. Gerçekten çok önemli. Bunu bu teklifle de gelinebilir. Mesela bir görevli şu olursa bu sefer hizmet bedeli belli bir meblağ yükselir.
Hiçbir şeye
Bazı evlerde var bu. Sabah kahvaltısını çalar. Kahvaltınız hazır. Öğlen yemeğine yardımcı olunur.
Ücretini ödeyerek.
Ücretini ödeyerek gerçekten bu muhteşem bir şey olur.
Başkanım başa çıkamaz.
Şu anda
Bu da
ama ilerleyen zamanlarda
İleriki süreçte hayat şey kendini gösterir. Şimdi çok güzel olmuş. Herkesin emeğine sağlık, bize müsaade.
Ya Allah ya Muhammed ya. Hadi bakalım.
Hadi ya Allah ya Muhammed.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz gerçekten de. İnşallah.
Keklerden yesin.